Arkadaşlar, bu videoda Fuzuli'den bahsedeceğiz. Fuzuli 16. yüzyıl divan şairidir. Divan edebiyat denildiğinde akla ilk gelen isimlerdendir. Fuzuli aşk ve ıstırap şairi olarak bilinir. Hayatıyla ilgili bilgiler çok azdır. Bağdat civarında doğmuş ve yaşamıştır. Kendisine mahlas olarak kimsenin seçmek istemeyeceği Fuzuli sözcüğünü seçmiştir. Fuzuli hem lüzumsuz, gereksiz anlamına gelirken hem de faziletli, yüce, üstün demektir. Fuzuli Arapça ve Farsçayı ana dili gibi öğrenmiştir. Şah İsmail Bağdat'ı ele geçirdiğinde genç bir şair olan Fuzuli, Bengü Bade isimli mesnevisini Şah İsmail'e sunmuştur. Kanuni Bağdat'ı fethedince padişaha 5 kaside takdim etmiş, Osmanlı devlet adamlarının himayesine girmeye çalışmıştır. Kanuni Bağdat'tan ayrılmadan önce kendisine bir maaş bağlanmış. Bu maaşı alamayınca şikayetname olarak bilinen ünlü mektubu kaleme almıştır. Fuzuli büyük veba salgını sırasında Bağdat'ta hayatını kaybetmiştir. İlimsiz şiir temelsiz duvara benzer diyen Fuzuli, gece gündüz çalışarak bütün ilimleri öğrenmiştir. Arapça ve Farsçayı ana dili gibi öğrenmiş, 3 dilde kusursuz eserler vermiştir. Birçok eseri olan Fuzuli, devrinin ruh ve bedenle ilgili düşüncelerini Sıhhatü Maraz'da, tasavvufi nitelikte öğütçülüğünü Rindü Zahid'de, tasavvuf anlayışını, dünya ve hayat görüşünü ise Leyla ve Mecnun'da ortaya koymuştur. Fuzuli, Türk Edebiyatı'nın en lirik şairidir. Şiirlerinde duygu coşkunluğu ön plandadır. Fuzuli aşkı, ıstırabı, dünyanın faniliğini, ölüm düşüncesini güçlü bir lirizmle ifade etmiştir. Fuzuli aşk ve ıstırap şairidir. Aşıkane gazel denilince akla gelen ilk isimdir. Şiirlerinde aşk ve aşk acısından duyduğu mutluluğu dile getirmiştir. Fuzuli sevgiliye kavuşmayı, mutluluğu istemez. Kavuşmanın aşkı öldürdüğüne, acı çekmenin ise insanı olgunlaştırdığına inanır. Fuzuli'nin şiirlerindeki aşk ise tartışma konusu olmuştur. Bazı eleştirmenler bu aşkın ilahi ve tasavvufi olduğunu söylerken bazıları ise bu aşkın beşeri ve dünyevi olduğunu iddia etmişlerdir. Fuzuli'deki aşk genellikle maddi olarak başlayıp ilahi aşka doğru gider.
Fuzuli'nin Türkçe, Arapça, Farsça 3 ayrı dilde divanı vardır. Ayrıca Türkçe şiirlerini Azeri diliyle kaleme almıştır. Fuzuli'nin en önemli eseri Leyla ile Mecnun Mesnevisi'dir. Türk Edebiyatı'nda birçok Leyla ile Mecnun Mesnevisi yazılmıştır. Bunlardan en güzel olanı Fuzuli'nin Leyla ile Mecnun Mesnevisi'dir. Fuzuli, Türkçe, Arapça, Farsça birçok eser kaleme almıştır. Hadikat Süyada adlı eserinde Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehit edilmesini anlatır. Heftcam Sakiname olarak bilinir. Farsça bir mesnevidir. Bengübade mesnevisinde içki ile afyonu karşılaştırır. Sembolik bir mesnevidir. Şikayetname edebiyatımızda mektup türünün en güzel örneklerindendir. Kendisine bağlanan maaşı alamadığı için Nişancı Celalzade Mustafa Paşa'ya yazdığı bir mektuptur. Enisül Kalp, Su Kasidesi önemli kasidelerdir. Ayrıca Su Kasidesi edebiyatımızda en güzel naat örneklerindendir. Sıhhat-ı Maraz tıp alanında yazılmış mensur bir eserdir. Rindü Zahid adlı eserinde ise divan edebiyatındaki rint ve zahid tiplerini karşılaştırır. Fuzuli'nin Leyla ile Mecnun Mesnevisinde beşeri aşktan ilahi aşka geçiş vardır. Şiirlerindeki dil divan edebiyatına göre sadedir. Su Kasidesi edebiyatımızdaki en güzel naatlardandır. Fuzuli ıstırap şairidir. Fuzuli'nin mektup türündeki eseri Harname değil, Şikayetname'dir.